Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shakhtar Donetsk'in üçüncü bölümünü çekmek üzere video kaydından başlattım. Ee, bu son bölüm olacak. Bildiğiniz üzere bir iki bölüm olarak, olarak e, kanalımda yayınladım. Burada üçüncü bölüm olarak son olacak. Tekrardan hatırlatalım dedim. Hemen hızlı bir şekilde videoma geçiyorum. Ben videoma geçerken sizler birer like, birer abone olmayı unutmayın dostlarım. Kadromuzu gördünüz, teklifleri gördünüz. Şöyle sağ beki otuz bire hemen yolladım. Matias da gönderdik on üç. ona gitti ya tüh. Neyse. Şöyle bir daha atlayalım maçı, bakalım teklifler gelecek mi bir sonraki maça. Bakıyoruz ve geldi. Tamam. Kaç gelmiş, güzel. İlk baştan bir sağ bekimizi bir çekelim biz. Kendimizi sıkıntıdan bir kurtaralım. Ee, bu olabilir. Mati Cash olabilir. on sekize deniyorum. Gelecektir büyük ihtimalle. Geldi. Mati Cash'i koyduk oraya. Bir de sol bek alacağız. on üçü de Fran Garcia'yı alıyorum. yirmi altı yaşında seksenlik. Onu da sol bekimize koyduk. Hmm, bunu göndererek Roma'ya. Roma bütün oyuncularımızı aldı neredeyse. Oyuncu bırakmayacağız biz de. Mate Kovacic'i aldık. Manchester City'den. Onu da buraya koyalım. Kevin varmış. Kevin'i yirmi sekize gönderdik. Michael Müdür'ü getiriyorum. Kendi ülkesinde oynasın biraz da adam. Şöyle sola onu koyduk. Stoperi var. Stoperi göndereceğiz. Matvienko. Zenit'e gitti Rusya'ya. Loic Balde var. Osman Diomande var. Diomande'yi getirdim. Osman'a Diomande. Daha yirmi iki yaşında her türlü iş yapar. Ee, Yates var burada. Yates'i göndereceğim. Ryan Yates. Pavlovic var da biraz daha sağlam bir oyuncu almak istiyorum oraya. Lobotka olabilir bak. Lobotka oraya çok güzel yakışır. Gelmedi ama Lobotka. otuza deneyelim. Napoli'den de Lobotka'yı getirdik. Şöyle koyduk. Santrafor'u da yenilemek istiyorum ben. Elye Wahi'yi göndereceğim. Liverpool'a gitti o da on beşe.
Angel Correa'ya alıyorum hemen o zaman on sekize. Onu da attık buraya. Paramız kaldı da Fagioli'yi gönderebiliriz. Asensio var. Fagioli'yi göndereceğim ben. Fagioli. O da fazlaymış ha, Nicola Fagioli. Bayağı para. Yani bu paraları alabilirdik ama gelmeyecektir. Büyük ihtimalle denemeyeceğim hiç. Leon Goretzka, o da çok düşükmüş ya. Morgan Rogers deneyebiliriz. Gelmedi. Ha şöyle yirmi altıya Eberechi Eze'yi deneyelim. O da gelmedi. Ne istiyorsunuz dostlar ya? <clears throat> Leon Goretzka'yı da getirdik. Onu da şuraya koyduk. Tamam, Kore'ye de bir penaltıları verelim. seksen üç tamam. Tamamdır. İki Arjantinli var takımımızda. Angel Correa. Bir, biri atan biri tutan. Videomuza geçtik artık. Kupayla başlıyoruz serüvene. Güzel kadro kurduk bu arada. ikide iki. üçte üç gidiyoruz bakalım. dörtte dört. Kudrivika. Kud Kürtvika. Neyse devam. beşte beş. Ama galiba Avrupa'da yokuz. O beni üzdü şu an. Bu takımda Avrupa'da olamamak. Kalecimiz kaç yaşında? otuz dört yaşındaymış. Ben bu kadroyu bir görmek isterdim Avrupa'da. Sağlık olsun. Değeri ne kadar olmuş? Arda hocam ne kadar yapmış? iki yüz yetmiş bire taşımış. Kupaları da almış zaten burada. Bir de Avrupa Ligi kupası var da. Onu ne zaman aldı bilemiyorum. Kariyer diyelim. Biz almamışız onu. Biz üç Süper Kupa, bir Ulusal Kupa, iki de birinci küme kazanmışız. Onu da geçtik. Aa, Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Enteresan.
üç bir Leipzig'i yendik ha bu arada. Efsaneyiz. <clears throat> Bak çok iyi oldu bu. Ama Milan'la ikinci maçımız. Avrupa Kupa Ligi'ne düşsek o bile bize, bizim için bir şey ifade eder. ikide iki gidiyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Milan'ı da yenersek üçte üç. Ama biraz zor tabi. Çok güzel kadromuza güzel teklifler gelmiş. üç nokta altı falan gelmiş Oleg Tupic'e. Şöyle bakıyorum, onları yenileyelim bari. Yedeklerimiz iyi olsun. Yedek de önemlidir hocam. Adil Avuçen gelir mi? Sunderland'dan geldi Adil. yirmi altıya istiyorlar Leon Goretzka'yı ama şimdi ben satarsam bu oyuncumu onun yerine birini alamayacağım. Yani matematiksel olarak hiç kimseyi alamayacağım yirmi altıya. Onun kadar iyi oynayan. Şimdi öyle bakıyorum. Yok yok satmam ya. Devam edeceğim ben Leon Goretzka'dan. O yüzden deva- devam edelim Leon Goretzka'dan. Devam diyelim. Angel Correa ilk golle başladık. Çok iyi. Beraberlik o da güzeldir. yedi puanımız var üç maçta. En azından hani güzel maçlar geçirdik kendimizce. Devam ediyoruz bakalım dostlar ne olacak şimdi. dört sıfır, altı sıfır kırmızı yedik. Evet güzel. Kulüp Brugge'la maçımız var şimdi. Angel Correa. Kulüp Brugge'da yendik. Şu anda beşinciyiz Şampiyonlar Ligi'nde. Bir tarih mi yazılacak? Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağız mı falan diyormuşum. E, Lund'u koyalım buraya. Land. on bir sıfır. Diomande tekrar koydum eski yerine. seksen bir olmuş burada. Leonardo Trossard. Ah be, Ethan Nwaneri. dokuza kadar düştük. P S G ile maçımız var önümüzde. Şöyle bu kullanalım artık. Kendi ligimizde iyiyiz ya. Kendi ligimizde deviz de. Avrupa Ligi'nde ya da Konferans Ligi'nde olsaydık onu kazanma ihtiya-, ihtimalimiz yüzde yüzdü. Mo P S G ve Monaco ile maçımız var. İki tane Fransız takımıyla.
Evet. Kendi ligimizde şu an deviz yani. on altıda on altı. Angel Correa iki tane attı. Abi nasıl ya? Adamlar yakaladı bizi iki golle. <clears throat> Galatasaray dokuzuncu bu arada. Ona da bakmak istiyorum. Bir dakika, giremedik. Aa, giremiyorum ha. seksen sekiz Victor Osimhen falan varmış. Vejiko Lig diye bir oyuncuyu almışlar. Yani gene Morata Morata var tabii canım. Kadro gene aynı, fazla değişen de bir şey göremiyorum ben. Barış Yılmaz diyor. Barış Alper Yılmaz sol bek olmuş ne alakaysa. Dynamo Kiev'i ezip geçtik vallahi. Şu an haksız bir rekabet takip ediyor ligde. Monaco'yu umarım alırız diye düşünüyorum. Angel Correa e, çok rahat Monaco'ya aldık. Galatasaray'a da iki sıfır P S G'ye yenilmiş. sekizinci sıraya yükseldik. Önümüzdeki maçta P S V ile bakalım Galatasaray'ın intikamını alabilecek miyiz? Bence alırız ya. Bundan sonra P S G ile maçımız var. Ya abi tam maçında mı sakat alıyorsun yani şu an? Tam maçında mı? Tam sırasında mı sakatsın yani sen? Ben böyle şeylere gıcık, gıcık oluyorum ya. Oyunda iki bir yenildik şu an var ya P S V'ye. Adamlar yendi bizi ya. Bir şey demeyeceğim ben. Devam diyeceğim. Gıcık oluyorum çünkü abi. Adamlar tam maçında şey abi, o kadar maç var. Bak şu maçlarda sakat yok bakın. Ha, tamam, Angel Correa sakatmış bu sefer de. Allah'ım ya Rabbi ya Rabbi ya. Ne diyeyim ki hani, yapacak hiçbir şey yok. Devam diyeceğiz. bir sıfır geçtik onları da. En azından yirmi birde yirmi bir namağlup ilerliyoruz. Feyenoord ile son on altıya mı kaldık? Eleme aşamasındayız galiba. Playoff oynayacağız. Gene bir Hollanda takımı. Bir Hollanda takımına yenildik. Bir Hollanda takımına da yenilirsek kaldıramam. Angel Correa ve Fran Garcia tekrardan dönmüşler. Onlara hemen iyileştireceğim hacıya. Hiç uğraşmayacağım. Eski yerlerine çektim. Şöyle bir istatistiklere bakalım. otuz bir maçta elli yedi gol atmış Angel Correa. Çok iyi bence. kırk sekiz asist Leon Goretzka yapmış. Michael Mudryk otuz dört maçta on bir gol yedi asist. Lobotka beş gol on dört asist. Raul Asensio bir gol dört asist. Dimitro Murashka yirmi altı maçta sekiz gol bir asist. Murashka. Kim bu Murashka? Sen misin? Ya yedekmiş adam ya. Sudakov ne kadar yapmış? otuz beş maçta on beş gol sekiz asist. Hiç yapmasaydın. Michael Mudryk ve tamam. Playoff'u geçtik diyebilirim ya. Osman Diomande iki tane attı. Stoper olmasına rağmen.
Ve ezdik Feyenoord'u. Ama son altıda Real Madrid'le karşılaşmak nedir hocam ya? Oyun bana sürekli böyle yapıyor ya. Real Madrid nedir aga? Son on altıda bir de. Başka bir rakip yok mu? Çıkara çıkara Real'i mi çıkardınız karşıma? Bari playoff'ta çıkarsaydınız ya. Avrupa Ligi'ne gitseydim bari. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Yapabilecek bir şey yok. Ne diyebilirim ki? yirmi beşte yirmi beş yapmışız. Rakibimizi yakalama imkanı yüzde sıfır nokta sıfır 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 yani. Bakalım şöyle yetmiş beş puan yapmışız. Onlar yirmi beş maçın on sekizini kazanmış, dördünü kaybetmiş, üçü beraberlik. yirmi beşte yirmi beş yapmışız. Çok iyi. Namağlup. Namağlup şampiyon olduk şu anda. yirmi beş maçta bir de. Yani adamlar kaç maç öncesinden li-, şampiyonluğu ilan etti. Bak otuz maçta lig bitiyor. beş maç öncesinden şampiyonluk ilan ettirdik bu takıma. Angel Correa falan getirdik. Emiliano Martinez getirdik. Daha ne yapalım? Leon Goretzka'yı getirdik ya. Takımı şahlandırdık. Şampiyonlar Ligi'nde son on altıya çıkardık. Umarım Arda Hoca da bizim gibi böyle başarılı olur. üç yılda bir sürü kupaları toplar. Ya konferansta falan olsaydık ben konferansı alacağımıza inanıyordum. Çünkü kadro gerçekten sağlam kadro. P S G ile Milan'la berabere kalan bir kadro bu kadro. Shakhtar'ın prime kadrosu diyebiliriz ya bu kadroya biz. Yani bakın üç tane kupa kazanmışız. Kariyerimiz boyunca da bir sürü kupalar kazanmaya devam etmişiz yani. Dostlar videomuz buraya kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Sizleri seviyorum.